Ticari Araçlar Dergisi'nden Nurten Berberoğlu ben. Bugün H E D Akademi'de Ford F-Max modeli için buradayız. Ford F-Max ile ilgili bilgileri H E D Akademi'den Sarper Bey'den alacağız. Merhabalar Sarper Bey.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kısaca araçla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle e, baktığınız andan itibaren çok yakışıklı bir araç bizi karşılıyor. Ama inanın e, içinde de yatanlar en az dışı kadar etkileyici. Nedir içinde yatanlar? Bu araçlar on iki nokta yedi litrelik EcoTorque motora sahip ve beş yüz beygir gücünde. on iki nokta yedi litre demek ne demek? on iki bin yedi yüz kırk C C güç üretiyor bu araç ve iki bin beş yüz Newton metre torka sahiptir. Ee, Euro altı normlarında bir aracımız. Tamamen, e, yerli üretim bir araçtır. E, yerli üretim araç olmasının da tabii ki, e, birçok avantajları var hem bizim için hem ülkemiz için. Tamamen yerli Türk mühendisleri tarafından tasarlanmış bir araç.
Aracın tek modeli mi var acaba? Yoksa alternatifleri var mı veya farklılıkları var mı? Veya bu aracı alan kişiler opsiyonel olarak araca neler katabiliyorlar? O konu hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki, e, aslına bakarsanız, e, şu arkamda görmüş olduğunuz araç en donanıma sahip olan araç. E, opsiyonel olarak seçenekler yapılabiliyor. İçerisinde istediğiniz, e, seçenekleri opsiyon olarak ekleyebiliyorsunuz. E, lüks olarak geçen paket bu normalde. Bir de bunun daha düşük alt bir paketi var. Onunla birlikte tercih edebiliyorsunuz. İstediğiniz, kullanacağınız şartlara göre, e, araç seçiminde bulunabiliyorsunuz.
Bu araçlar peki hangi tür koşullarda kullanılıyor? Hani inşaat veya farklı branşlar e, söyleyebiliyor musunuz? Ayrıştırabiliyor muyuz?
Aslına bakarsanız çekici grubu bir araç, yani yol grubu bir araç, e, görmüş olduğunuz ama çok güçlü motora sahip olduğu için, e, istediğiniz şartlarda kullanıma uygundur aslına bakarsanız. Yani inşaatta da kullanabilirsiniz, yol grubunda da kullanabilirsiniz çok rahatlıkla.
Teşekkür ederim.
Araca binmek oldukça rahat görünüyor. Bir kadın olarak ben de rahatlıkla çıkabiliyorum diye düşünüyorum. Şöyle. Evet, şu anda F-Max'in içindeyiz. Sarper Bey, şimdi sizden aracın içerisindeki özellikler hakkında bilgi alabilir miyiz? Örneğin e, yakıt sarfiyatı olsun, e, şoförün kullanımını kolaylaştıracak özellikler olsun.
Tabii ki. Öncelikle ilk bindiğiniz zaman aracın oldukça geniş bir iç hacmine sahip olduğunu e, görüyorsunuz. iki buçuk metrelik bir ene sahip ve iki metre on altı santimlik bir yüksekliğe sahip araç içerisinde. Mesela aracın içerisinde rahatlıkla ayağa kalktığınız zaman çok ferah bir şekilde hareket edebiliyorsunuz ve bu da şoför için gerçekten çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Evet.
Çift yatak sistemi var, ranzalı.
Evet.
Üstteki yatak tamamen arkaya doğru yatabildiği için bu kısımda da oldukça geniş bir hacme sahip olabiliyor.
Kullanım alanı da veriyor şoföre.
Evet, kullanım dolapları açısından da oldukça e, fazla bir e, burada gözler var, göze çarpıyor. Hem üst yatağın üstündeki dolaplar hem buradaki dolaplar kullanım alanı olarak oldukça ferah bir kullanım alanı sağlıyor size.
Yukarıda sanıyorum bir de bir sunroof var. Bir ışık gelmesi açısından.
Evet.
Bu da bu aracın özelliği midir? Çok şık yapılmış.
Evet, aracın özelliği isterseniz aç-, açıp kapatabiliyorsunuz da aynı zamanda.
Binek araçlardaki konfor, sunroof konforu da var diyorsunuz.
Ee, aynen öyle.
Anladım.
Onu da elektrikli sistemle, mesela bakın burada güneşliği kapatıp açmanız yine elektrikli sistem dahilinde oluyor.
Peki bu ön panel çok rahat gözüküyor. Yani oldukça geniş ve şu e, şoförün kullanmış olduğu panel de direkt kişiye yatay açılı gelmiş olması da e, ulaşım ve kullanım konusunda sanıyorum bir kolaylık sağlıyor.
Evet.
Burada ne gibi şeyler var? Onlar otomatik vites sanıyorum. E, evet.
Otomatik vites, e, vitesimiz sağ kol üzerindedir.
Hı hı.
E, bütün görmüş olduğunuz gibi panel size dönük olduğu için şoför çok zorlanmadan istediği her düğmeye ulaşma imkanı sağlıyor ki bu da şoförün kullanımı açısından oldukça büyük avantaj sağlıyor bize. E, oldukça güzel bir ekrana sahip aracımız. E, bu ekran üzerinden de hem multimedya sistemine ulaşım sağlayabiliyor.
Dokunmatik mi ekranlar?
Dokunmatik olarak evet faaliyet gösterebiliyor.
Tasarlanmış.
Evet.
Şimdi direksiyonla alakalı birkaç bilgi alacağız Sarper Bey'den. E, ayağımızı sol tarafta bir e, buton var. Oraya bastığımızda bu şekilde hareket edebiliyor ileri geri.
Yukarı aşağıda.
Yukarı aşağı da olabiliyor. Farklı şeyler şöyle. Kişiye göre ayarlanabiliyor. Her türlü şeye açık bir direksiyon var. Panellerde neler var peki Sarper Bey?
Evet, direksiyonu ilk önce gerçekten şoför için büyük rahatlık, istediği her şekle sokarak, e, araç kullanımını gerçekleştirebiliyor. Aynı zamanda direksiyonun üzerinde gördüğünüzde ilk başta, e, şoför için kullanım açısından oldukça gerekli olan butonlar yer alıyor. Bununla multimedya sistemine erişimden tutun da gerekli olan bütün menülere ulaşımını sağlayabiliyor. Aynı zamanda sol tarafta da E, hız sabitleyici ayarları var. E, şoför yolda hiç gözünü ayırmasa bile bütün düğmelere oradan erişebiliyor.
Sarper Bey, biraz da aracın retarderı ile ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, vites kolu üzerinde, yani bulunmuş olan kol üzerinde beş kademeli retardere sahip araç. Oldukça güçlü bir şekilde frenaj sağlıyor bize.